Hey çocuklar! Bugün denizin harika dünyasına dalıyoruz. Hazır mısınız? Hadi deniz hayvanlarını tanıyalım. Bu bir mavi balina. Dünyanın en büyük hayvanı. İngilizce'de buna
Blue Whale.
denir. Deniz yıldızı. İngilizcesi
Starfish.
Bakın, bu tatlı küçük şey bir deniz anası. İngilizcesi
Jellyfish.
Bu deniz canlısı ise yengeç. Kocaman pençeleriyle çok hızlı yürür. İngilizcesi
Crab.
Mor renkteki sevimli canlı? Tabii ki ahtapot. İngilizcesi
Octopus.
İşte bir istiridye. Kabuklarının içinde inci olabilir. İngilizcesi
Oyster.
Bu sevimli yaratık ise deniz atı. Suda dans eden küçük bir at gibi. İngilizcesi
Seahorse.
Ve son olarak işte palyaço balıkları. Renkleriyle denizin neşesi. İngilizcesi
Clownfish.
Bugün deniz hayvanlarını öğrendik. Senin favorin hangisi oldu? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.